Selamlar hepinize. Yepyeni bir oynanış videosuyla sizlerle birlikteyim. Aslında genelde ben oynanış videolarımda şampiyonları ve bu şampiyonların güçlü yönlerini tanıtmayı seviyorum. Ama bu videoda şampiyonumdan ziyade biraz erken oyunda alınabilecek bir üstünlüğü nasıl tamamen komple maç dominasyonuna çevirebileceğinizi anlatmak istiyorum. E, Zaten özellikle erken oyun odaklı bir şampiyonum var. Elise oynuyorum bu maçta. Fakat şöyle bir problemimiz var. Orta koridorda Kassadin'imiz olduğu için biz özellikle kesinlikle ve kesinlikle orta koridor üstünlüğünü kaybedeceğiz zaten. Her ne kadar karşısında menzil, menzilsiz bir şampiyon olmasına rağmen genelde A D saldırı gücü odaklı menzilsiz şampiyonlar Kassadin'i çok döverler zaten. E, Yone'ye karşı oynayacak Kassadin'imiz. Üst koridorda menzilliye karşı bir Shen eşleşmemiz var. Orası da bir miktar ittirilecek. Alt koridorda Ashe ve Soraka'nın ne yapacağına bakıyoruz büyük oranda. Öncelik konusunda, koridor hakimiyeti konusunda. Ama açıkçası bu maç üzerinde onlardan da pek bir umudum yok. Çünkü e, Soraka genelde normalde başka büyücü destekleri yenebilir. Yenmeyi sever de aslında onları. Çünkü Yıldız Yağmur'la sürekli rahatsızdır ama Yuumi takım arkadaşının içine girip beklediği için çok fazla hedefi de olmayacak Soraka'nın bunu atabileceği. E, o yüzden alt koridorda da problem yaşama ihtimalimiz var. Şimdi mavi taraftan başladım. Neden mavi taraftan başlıyorum? Aslında kırmızı taraftan başlayıp tek başıma başlayıp alt koridoru baskın yapmayı düşünebilirdim. Fakat Sivir gibi bir şampiyon olduğu için ki büyük kalkanıyla benim kozamı çok rahatlıkla atlatabileceği için ondan ziyade orta koridor ya da üst koridorda alabileceğim bir avantaja yönelik oynamak istiyorum. Çünkü bu şampiyonlardan özellikle Kassadin öne geçerse biz maçı erken oyunda kaybetsek bile kazanırız. Zaten benim elimdeki şampiyon erken oyundan sonra düşeceği için belli oranda Kassadin'i maça tutmak adına, Kassadin'i güçlü tutmak adına ben kendimi feda edebilirim. Burada hiçbir problem yok. Şimdi üç kampımı alacağım. Sonra ormanın diğer tarafına gideceğim. Kırmızı tarafına gideceğim. Ve ondan sonra haritanın durumuna bakacağım. Haritanın durumunda koridor önceliklerim nerede yoksa o taraftan uzak duracağım. Nerede varsa o tarafa gideceğim. Çünkü karşımızda Kayn var ve Kayn'le erken seviyelerde dövüşüp Kayn'i erkenden dönüştürmek istemiyorum. Neden bunu istemiyorum? Çünkü şey dışında, Shen dışında kırılgan bir kompozisyonumuz var bizim. Ve erkenden gölge Kayn olup Soraka ile eşi avlamaya başlarsa başımıza bayağı kötü şeyler gelir. Şu anda koridorlarımın durumuna bakıyorum ben ufaktan. Alt koridorda biraz takas yapıldı. Bizim taraf kaybetti. Orta koridorum acayip itilmiş durumda. Size de göstereyim. Üst koridorumda itilmeye başlandı. Şimdi normal koşullar altında benim bu minyon dalgası, yani bu üstteki minyon dalgası bu kadar birikmişken üst tarafa gitmem gerekiyor. Shen'e kule altı yapabilme ihtimallerinden. Fakat Shen kule altı yapması inanılmaz zor bir şampiyon. Üstüne üstlük minyon dalgasında temizlediğini gördüm. Ben de o yüzden tavuklarıma giriyorum. Ve tavuklarımdan sonra ilk haritadaki ekstra hamlemi yapıyorum.
Nedir bu ekstra hamlem? Alt koridor yengecine gidiyorum. Çünkü normal koşullarda Kayn alt taraftan başladı, tavuklardan başladı. O yüzden üst koridora gitmesi daha makul Kayn için. Fakat Kayn böyle yapmamış. Nedense e, kendi rotasını yavaşlatıp alttaki üç kampını kesip buradaki yengece gelmiş. Şimdi dikkat edin. Şurada durduralım. Bir saniye. Burada durduralım. Bakın rakip benim orta koridorum kendi koridorunu bırakıp geliyor. Alt koridorum gelemiyor. Ben burada hala dövüşmüyorum Yone ile, e, şeyle, Kayn'le. Ama normal koşullarda zaten Kayn oyuncularının şu tavuklar ve red'i hızlıca alıp sonra üst tarafa gitmesi gerekiyordu. Burada Kayn'in burada bulunması da bir acayip. Zaten dikkat edin. Kayn on dört milyonda, yani az kampta benden. Ben daha yüksek kamp sayısındayım kendim. Artı birebir de şu anda Elise olduğundan dolayı, şampiyonumun doğasından dolayı onu yenebilecek potansiyele sahibim. Eğer çok uzun uzadıya dövüşmezsek. Yani ben doğru oynarsam. Kassadin'im gelmeye niyetleniyor ki gelmesi bu tarz durumlar için çok önemli. Eğer ki alt koridorumuzda gelirse ve burada bir dörde dört olursa biz burayı kazanırız. Çünkü erken seviyelerde Yuumi çok etkili değil. Artı sihirdar büyüleri yok ki ben bunları zaten takip ediyorum maçın içerisinde alt koridorumuzdan dolayı. Ve olur da şöyle bir takas olursa ikiye iki çıktık diyelim. Ama bizim iki skorumuz Kassadin'imize gitti. Tam tertemiz bizim için. ikiye üç çıktık. Gene iki skor bizim Kassadin'e. Biz üç skor verdik. Gene önemli değil. Bizim için galibiyet koşulu çünkü Kassadin. Ve bu noktada rakip takım dövüşmeye karar veriyor. İzleyelim sonrasında. Ben hala uzun uzadıya duruyorum burada. Çok fazla zorlamadan. Takım arkadaşlarımın geldiğini gördüğüm anda tekrardan içeri girdim. Yengeci alamadım. Önemli değil. Alınması gereken alındı. Kassadin'e skor gitti. Ha, maçın ilerleyen dakikalarında Kassadin'le alakalı hiçbir şey olmayacak aslında. Kassadin bize hiçbir fayda sağlamayacak. Çünkü Kassadin'in fayda sağlaması gereken dakikaya gelmeden yeneceğiz zaten maçı. Şimdi nasıl spoiler vereyim. Ama oraları göstermeyeceğim bile. Ve burada aldığımız üstünlükle Kassadin'imiz öne geçti. Alt koridorumuz öne geçti. Ben öne geçtim. Tek pozisyon, tek pozisyonun hakimiyet sağladık. Öne geçtik ve bundan sonra zaten asıl video şu anda bundan sonra başlıyor. Nasıl maçı domine edeceğiz kısmı. Şimdi aç gözlü davranıp Kayn'in mavisine gidebilirim ama hiç gerek yok buna. Buna ihtiyacım yok. Ben zaten seviye üstünlüğünü aldım. Kamp kontrolü olarak da üstünüm. Benim özellikle Elise olarak kesmek istediğim kamplar tekrardan doğdu. Ki bunlar kurtlarım ve Gromp. Özellikle bunları hızlı keserim Elise'le. Artı orman eşyamı da tamamladığı için ejder üzerine de oynayabilirim. Elise'le her zaman yaptığım şeylerden birini yaptım. Mavi çarpı aldım. Botumu aldım. Haritada daha hızlı hareket etmek istiyorum. Baskınlarımı daha rahat yapabilmek istiyorum. Zaten runlarımızda çoğu zaman ormancılar olarak mavi ağaca yöneliyoruz ki ben de bu maçta açıkçası biraz deney yaptım. Normal koşullarda elektrik verle oynanır Elise. Ben de normalde elektrik verle oynuyordum ama bu maç Daha mavi ağaç odaklı oynamak istediğim için, suda yürüyen ve bulut pelerini almak için, onları bir arada kullanabilmek için özellikle daha mavi ağaç odaklı oynadım. Normal koşullarda Elise'i kırmızı ağaçla oynayıp yandan ilham ağacına falan da gidebilirsiniz. Opsiyonunuz var. Ama asıl istediğim şey mavi ağacı kullanmaktı zaten. Amacıma uygun bir şekilde hareket ettim. Şimdi alt koridor, alt koridor tarafındaki, alt taraftaki, alt ormandaki kamplarımı temizliyorum. Ondan sonra zaten direkt ejdere gideceğim. Elise'le ejder almak çok kolay. Ee, özellikle tekli ejderleri almak çok kolay. Normal koşullarda bulut ve okyanus ejderleri şampiyonları çok zorlar. Çünkü çok hızlı saldırıyor bunlar. Okyanus ejderi yavaşlatıyor falan da. Eli de ağır bunların. Yani toplam saniye başına hasarı yüksek bu iki e, ejderin. Fakat Elise'in küçük örümcekleri var. Küçük örümceklere belli bir oranda tanklatabildiğiniz için bu tekli e, ejderleri çok daha rahat alıyorsunuz. O yüzden ejdere giriyorum tek başıma. Bakın dikkat ettiyseniz orta koridorum daha dengede gidiyor şu anda. Alt koridorum daha dengede gidiyor aldığımız skorlarla birlikte. Ve benim için kolay bir ejder oluyor şu anda. İki tane e, küçük örümceğimi de öldürttüm. Neredeyse yarı cana kadar getirdim. E, şimdi örümcek formunda W'm bittikten sonra tekrardan kalkıyorum. İnsan formundaki yeteneklerimi atıyorum ki küçük örümceklerim geri gelsin. Devam ediyoruz ejderimize. Ejderimizi aldıktan sonra orta koridora baskına gidebiliriz. Ya da alt koridora baskına gidebiliriz. Alt koridorda pozisyon vardı. Ama Kayn buradaydı. İyi bir e, hamle yaptı aslında Kayn karşı baskın için. Fakat buraya kadar devam etmesi gereksiz Kayn'in. Tamamen sadece e, yük toplamak için geliyor bu noktaya. Sorakamız pozisyonu devam ediyor ama bir şey çıkmaz buradan. Gerek de yok zaten. Alt koridoru çok ittirmiş olduğu için alt koridora gittik. Şimdi tekrardan ortaya gideceğim ama. Bu noktadan itibaren zaten ben aldığım üstünü, yani normal koşullarda Elise'in kamp sayısı olarak Kayn'i yakalaması çok kolay değil. Ama ben bunu yakalamışken haritayı domine edeyim istiyorum. Bekliyorum Yone'nin ulti atmasını. İyi bir koza vuruyorum. Kulenin altında çarp ve kendi hasarımla Yone'yi düşürüyorum. Daha bundan sonra Yone'nin Kassadin'i tutması çok zor. üç sıfır bir Kassadin seviye olarak önde, eşya olarak önde. Her şey Kassadin'in kontrolünde. Ama Kassadin'imiz de bu oyunu doğru oynuyor. Neden doğru oynuyor? Çünkü bizim takımdaki, bizim kompozisyondaki erken ön güçlü iki tane şampiyon var. Biri ben, biri eşim ve bizim etrafımızda oynuyor. Biz öne geçersek Kassadin'i zaten öne geçiririz. Şu ana kadar oyun çok temiz gidiyor bizim için. Belki sadece bin altınlık fark var ama özellikle Kassadin tarafı tempo kontrolünü sağlarsa inanılmaz fark yaratır. Mavimizi alıyoruz. Ee, birazdan alamete gideceğim. Bu taraftaki kamplarımı temizledikten sonra. Direkt olarak çıkar çıkmaz gitmeyeceğim alamete. Ee, neden direkt çıkar çıkmaz gitmiyorum? Ee, şundan dolayı altınımı göstereyim size. bin iki yüz altın civarındayım şu anda. Şu anda altını bin beş yüz çıkardığım zaman runik feryadım bitecek. Ve en önemli eşya patlamam, eşya güç patlamam, eşya eşiğim aslında benim için. Şu anda bin iki yüz ellideyiz zaten.
Runik Feryat olmadan çok kuvvetli değilsiniz Elise'le. Ama Runik Feryat olduğu zaman çok büyük bir anlık hasar potansiyeline sahip oluyorsunuz. Ayrıca kamplarda da daha rahat hareket edebiliyorsunuz. Bir kamp daha temizlemem gerekecek. Runik Feryat alabilmem için. Kırmızıyı aldıktan sonra gelecektir Runik Feryat e, param. Normalde tam domine etmek için erken oyunu belki direkt olarak gitmeyi düşünebilirsiniz. Ama eşyasızken oraya gitmek belli riskler içeriyor. Neden? Kassadin evet önde gelebilir fakat Shen önde değil. Gnar gelirse bizim için tehlikeli olur. Gnar şu anda daha güçlü bizim takımın parçalarından. O yüzden Gnar tehlikesinden dolayı önce kendimizi kurtarıyoruz. Şu anda bin beş yüz altının var. Normal koşullarda aslında e, burayı yanlış oynadığımı belki de söyleyebilirim. Yani yüzde yüz yanlış demeyeceğim. E, Runik Feryat alıp gelip kırmızıyı almak da bir opsiyondur. E, fakat rakibin karşı orman ihtimalinden dolayı kırmızıyı alıp sonra dönmek de bir opsiyondur. Eğer karşı ormana gelebilecek, bu kampları çalabilecek, rahat hareket eden bir şampiyon varsa önce kampı alıp dönebilirsiniz. Onu tavsiye ederim. Ama diğer koşullarda tam tersini yapmak daha iyidir. Yani alınmayacağından eminsiniz. Alt koridorda bir şeyler oluyor diye, kule altı falan oluyor çünkü orada diye alt koridora doğru gidiyorum. Ama bu olayı savuşturduktan sonra bizim takım vazgeçiyorum oraya gitmekten. Yani olay uzarsa diye alt koridora gidiyordum emniyet subayı olarak. Aslında e, benim direkt olarak bunu yapmama gerek yok. Ama iletişim halinde olmadığımız için, bunu normalde Shen'in yapması lazım. Çünkü Shen'in ultisi var. Ama sesli iletişim halinde olmadığımız için, takım oyunda olmadığımız için e, böyle bir hal alıyor haliyle. Ben de direkt olarak o pozisyondan sonra biraz gecikmiş de olsam alamete geliyorum. Erken oyun kontrolü için. Önce şuraya totemimi atıyorum. Gnar'ın tam olarak nerede olduğunu bilmiyordum. Gnar'ı gördüm. Önce Gnar'a gidiyorum baskına. Gnar'ın kontrolünü almak için. Gnar'ı kesmek değil buradaki asıl amacımız. Tabii ki pozisyon hatası yaparsa keseriz. Ama önemli olan burada Gnar'ı uzaklaştırmak. Shen Taunt'u kaçırıyor. Ee, ben de kozayı yetiştiremiyorum. Ben de kaçırmış oluyorum. Ve pozisyondan çıkıyoruz haliyle. Direkt olarak alamete dönmüyorum tabii ki. Gnar'ın beni de görmesini istemiyorum. Gnar'ın biraz daha kendini tehdit altında hissetmesini istiyorum. Tekrardan uğrayabiliriz üste bu pozisyondayken. Ya da pozisyonu bulursak eğer ittirme avantajını direkt olarak alamete gidebilir. Şu anda e, Kayn'i alt tarafta gördüm. Yone'yi orta koridora giderken gördüm. Kayn'in burada olmadığını gördüğüm için, Shen de Gnar'ı kontrol altında tuttuğu için geliyorum alamet tarafına. Kayn hala orada olduğu için daha rahat hareket ediyorum. Yengecimi de alıyorum. Şimdi direkt olarak alameti alacağım. Alameti aldıktan sonra direkt üste dönüp Ejder'e gideceğim. Alameti açmadan da gidebiliriz. Açılıp açarak da gidebiliriz. Problem değil. Pozisyona bağlı olarak burada hamleyi yapmamız gerekiyor. Ama oyun net şekilde bizim kontrolümüzde. Fark ettiyseniz altı farkımıza gittiğinde açılıyor. Neden açılıyor bu?
Aslında çok fazla ekstra skor almadık. Alt koridorda iki tane skor aldık sadece. Tüm olaylardan sonra. Bizim yaptığımız, bizim dahil olmadığımız sadece alt koridorda iki skorumuz var. Ama pozisyonu iyi oynadığı için alt koridorumuz, ben alt koridorum etrafında oynamaya devam edeceğim. Kassadin'imizin zaten eşit gitmesi yeterli bizim için. Buraya baskına geliyorum. Yone geri çekiliyor. Muhtemelen beni görmüştür diyorum. O yüzden çok zorlamıyorum. Hemen koridoru itmesine yardımcı oluyorum Kassadin'in de. Ve Kassadin de bahsetmiştim doğru oynuyor diye bu oyunu. Direkt geliyor ejdere. Çünkü koridorunu ittirdi. Orada durmasının hiçbir anlamı yok. Benim yanımda dursun. Alt koridorumuz da bakın ittirmeye başladı koridorlarını. Bunlar da ittiler. Onlar da geldiler. Tamamen ne şekilde doğru oynuyoruz şu anda biz oyunu. Takım haline yani tak şu ana kadar Shen belki dahil olmadı ama o da zaten zayıf taraf oyuncusu olarak şu anda direniyor. Yapması gerekeni yapıyor. Bir şey olursa zaten ultiyle gelir. Bizim için çok sorun değil. Ben de üste dönüyorum Kassadin koridoru dönmediği için. Ee, sonra Yone'nin e, koridoru bir dondurma ihtimalinden dolayı orta koridorda kendimi gösteriyorum ki Yone kendini tehdit altında hissetsin. Oradan tavuklarıma gidiyorum. Tavuklarımı temizleyeceğim. Şu anda alametim var. Alametle birlikte özellikle orta koridor kulesini darlamak istiyoruz. Neden orta koridoru darlıyoruz? Zaten öne geçirdiğimiz Kassadin, zaten iyi scale olacak olan Kassadin daha da etkin hale gelsin. Aradan benle beraber iki skor daha alırsa zaten maç biter. Yani şu anda da büyük oranda maç bizim kontrolümüzde ama maç hala yüzde yüz bitmedi. Yone üste dönmeye çalışıyor. Üste dönüşünü bozuyorum onun. Eğer dönmezse Yone e, bir daha geleceğim. Eğer dönerse alametle barikatları alacağız. Bakıyorum Yone'nin pozisyona. Yine dönmesini engelledik. Yone dönemedi. Şimdi Kayn'in buraya gelmesi gerekiyor. Mecbur Kayn buraya gelmeye. Sürekli Kassadin'le oynuyoruz. Sürekli Kassadin'le oynuyoruz. Çünkü bizim için galibiyet koşulu. Tekrar hatırlıyorum. Bizim için galibiyet. Zaten Kassadin varsa muhtemelen takımınızda büyük oranda her takım için galibiyet koşuludur Kassadin. Kayn'in ortada olduğunu gördüm. Şahin atışı da geldi üzerimizden. Bizim eşin Şahin atışıydı. Rakibin nerede olduğunu gördüm. Kayn ortadaydı. Kayn tavuklarına gidecek biliyorum. Zaten gördük mini haritada da. Kayn'i tavuklarında. Kassadin orada Kayn'i bekliyor ama hiç önemli değil. Biz zaten burada Kayn'in kırmızısını çalarak yeterli darbeyi vuruyoruz. Kayn'in bütün ormanının kontrolünü de elimize aldık. Ve üstelik bunu fark ettiyseniz Kassadin gibi koridor hakimiyetini kaybeden bir şampiyonla yaptık. Neden? Çünkü o yengeç savaşı vardı ya işte. Orada yeterince uzun süre tutmayı başardım rakiplerimi. Burada doğru bir kozu atıyorum. Sivir'in dodge'layacağı yere Sivir'den pozisyon avantajını aldık. Yuumi'yi düşürüyoruz. Ve orta koridoru açmak istediğimiz alamet aslında şimdi alt koridoru açılacak. Neden? Çünkü buradaki ikiliyi düşürdük. Kule barikatlarının bitmesine kırk, otuz beş saniye var. Ve burayı açtığımız zaman alameti ne olacak? Kuleyi alma ihtimalimiz de var ama bir sürü altın alacağız zaten. Bekliyorum minyonlarla beraber. Sürenin azaldığını gördüm. Şu son barikatı alıp ondan sonra açmak daha mantıklı olabilir ama çok problem değil. Direkt olarak açmam gerekecek çünkü süre yetişmeyecek öbür türlü. Açıyorum. Mümkün olduğu kadar fazla vuruyoruz kuleye. Elimizden geleni yaptık. İki barikatı elle düşürdük. Bayağı da neredeyse yarı cana kadar da indirdik. Kuleyi düşürebilecek seviyeye getirdik.
Kuleyi de aldık. Şimdi ben aşırı öndeyim. Ashe aşırı önde. Ashe üç sıfır dört oldu. Ben iki sıfır dördüm. Kassadin üç sıfır bir. Ve şu ana kadar kesinlikle rakibi outplay ederek yapmadık bunu. Sadece doğru oynadık. Kayn kendi koridor hakimiyeti üst koridorda, üst koridor tarafında daha çok varken oradaki yengece gitmek yerine alttakine gitti. Ben aslında onun priority'sinden, onun koridor hakimiyetinden, çünkü Yone'den koridor üstünlüğü var, Gnar'dan koridor üstünlüğü var. Ben üst taraftaki yengece gidersem normal koşullarda onlar gelirler ve ben o yengeci alamam. Bunu tahmin ettiğim için zaten alt koridordaki yengece gitmiştim. Hani bir şeyler kurtarayım diye kendi adıma. Ama buna da Kayn'in tercih ettiği tuhaf rota, ki bence çok tuhaf bir rota Kayn için. Kırmızı tarafa aşağıya doğru gitmek. O tuhaf rota onun biraz canını yaktı. Ben, biz de pozisyonu doğru oynadık ve e, burada diğer taraflarda da hakimiyeti elimize aldık. Altı fark oldu. dört bin beş yüz. Artık herkes kendi kendine dövmeye başladı. Şimdi ben de burada Shen'le beraber kuleyi alacağım. Zaten e, çok kısa bir süre sonra maç aslında bitecek. Şuradan göstereyim size. Nerede time controls? Yani yirmi iki buçukta zaten bitiyor maç. Ama biz bu saatten sonra fark ettiyseniz skor bile vermiyoruz. Takır takır temiz temiz oynuyoruz. Baron falan alıyoruz. Ee, çok temiz bir maç oluyor bizim adımıza. Ee, kalanını göstermeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten ya büyük oranda tek dereceli maçların şu noktada F F'ler başlar karşı tarafta. Yani oyun bu hale geldikten sonra F F falan atmaya başlarlar. Maçtan çıkmaya, kaçmaya falan çalışanlar. İşte Yuumi'nin tilt olması, Yone'nin e, zaten kar- karşıda Kassadin var, geri düştük falan diye F F spamlaması noktasına getirdik oyunu. Bu şekilde erken oyunu sadece doğru oynayarak, bu arada sadece ormancı olarak bahsetmiyorum bu maçta. Biz, benim gözümden gördünüz çünkü Elise'i ben oynuyordum ama diğer parçalarımızın da doğru oynuyor. Özellikle Ashe ve benim doğru oyunumla diyeyim. Çünkü Kassadin evet geldi pozisyona. Belki ekstraydı üç skorun ona gitmesi. Kassadin üç asistle de çıkabilirdi oradan. Çok problem değil. Yine problem değil. Ama doğru oynadığımız için özellikle Ashe ve ben sıfır erken oyunu olan bir orta koridorumuza rağmen aslında genel olarak takım savaşı yapması çok da kolay olmayan bir desteğe rağmen oyunun erken oyununu komple domine ettik. Maçı komple elimize aldık ve rakip takıma hiç fırsat vermedik maçın içerisinde. Hata da yapmıyoruz. Tuhaf tuhaf kimse gidip tek başına da yakalanmıyor. Yani sonuçta öne geçtik. Baksanıza hepimiz öne geçmiş durumdayız. Eşya olarak. Ashe önde. Bir, yarım eşya önde. Kassadin yarım eşya önde. Shen bile denk gidiyor zayıf olan eşleşmesinde. Ama buna rağmen hata yapmıyoruz. Doğru oynamaya devam ediyoruz. Bakın yine üçüncü ejder bu. İki alt koridor şampiyonumuz burada. Ben buradayım. Kassadin de bekçilik yapıyor. Çok doğru oynadık oyunu. Hepimiz doğru oynadık. Belki başlangıç noktası biz olduk. Elise olduk. Elise olduğumuz için belki de oraya gelmekten imtina etmediler erken oyunda. Ama oyunu doğru oynadık. Doğru oynadığımız için de erken oyunu tamamen komple kontrol ettik. Rakip takımın erken oyun şampiyonları daha güçlü olmasına rağmen diyelim ve bu videonun sonuna gelelim. E, bu bir oynanış rehberi ama şampiyon rehberi değil. Direkt olarak oynanış rehberi aslında.
Bunun benzeri videolarım var kanalda. Ee, diğer videoların altında Hecarim videosunu soranlar olmuştu. Kanala girip bakarsanız çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Diğer bütün oynanış rehberlerinin yanında Hecarim'i de. Hecarim'i de tavsiye ederim bu arada. Şu anda metada çok iyi şampiyonlarından bir tanesi. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve gelmişken de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.